on bir E sınıfı öğrencisiyim.
Ben de on iki, ben Göktuğ, on ikinci sınıfım, sayısal öğrencisiyim. Hoş geldiniz.
Bugün sizlere geçtiğimiz yıl gerçekleştirmiş olduğumuz Erasmus akreditasyonumuzla ilgili ve daha öncesinde yaptığımız eTwinning projesiyle ilgili bilgi vereceğiz. İstiyorsanız ee, projede ben, Elif arkadaşım ve Ela arkadaşım vardık. eTwinning projesi olarak başlatmıştı Ayşenur hocamız. iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında başlamıştı projemiz ve e, daha çevre dostu bir daha, e,
Daha sağlıklı, daha çevre dostu bir dünya için o tarz bir projeydi. Aynı şekilde Berfin İdil'in projesine benzer şekilde benim de bir projem vardı. Fakat benim projem Berfin İdil daha okula ya yeni gelmişti, bir, bir sene öncesindeydi yani, öyle diyeyim.
evet.
Bu projede, benim katıldığım projede ülkeler birbirlerine kendi ülkelerindeki yemekleri, kültürleri ve adetleri tanıtıyorlardı. Ya da özel yerleri, mesela Manisa'da neresi var? Niobe var, Manisa'nın üzümü var, kebabı var gibi. Bunu farklı ülkelerden, farklı şehirlerden insanların yaptığını düşünün. Bizim eTwinning projemizde bu tarz kültürlerin dünya vatandaşlığı hakkındaydı aslında. Buyur, devam et.
Projelerimizin konuları farklı olsa da e, daha sonrasında projelerin birleştirilmesi e, Ayşenur hocamızın sayesinde oldu. Aslında bizim projemizle bağlantısı vardı gittiğimiz Erasmus projesinin. Projemizde dediğimiz gibi daha çevre dostu bir dünya için çalışıyorduk ve çöp ayrıştırma, e, daha az gaz salınımı, karbon emisyonunun hesaplanması gibi farklı konulara değindik. Geçebilir miyim? Ve e, projemizde benzer şekilde yürüten Avrupa'da farklı okullar olduğunda ve bunlarla Milli Eğitim'in aracılığıyla bir an-, anlaşma ve bir gezi düzenlendi. E, bizim projemizde Viyana seçilmiş Avusturya'da. Bunun sebebi de Viyana'da atık bilincinin çok fazla olması ve günlük hayata çok fazla yerleştirilmesiydi. Devamında da e, proje okulumuzla, ortak okulumuzla bir bu şekilde gezi düzenlendi.
Buradaki asıl amaç, yani yapmak istediğimiz şey, beraber konuşup anlaşmak, bir fikir birliğine varmak istediğimiz şey, nasıl daha iyiye götürürüz bu çevre koruma bilincini? Hem insanlarda bilinç olarak hem de faaliyet olarak. Mesela Viyana'da her sınıfta üç tane farklı kutu vardı çöpler için. İşte plastik için, kağıt için, cam için. İşte bu bilinci atıyorum Türkiye'de nasıl sağlarız ya da bu bilinci sokağa nasıl indiririz? Ya da daha da büyük düşünmek gerekirse fabrikalarda bu önlemleri nasıl aldırabiliriz? Nasıl ikna edebiliriz? Bunlara dair üstüne sohbet ettik, konuştuk, bazı çözüm yolları aradık. Yazılı bir şey oluşmasa da en azından kendi aramızda farklı fikirler edindik. Ayrıca onların kültürlerinde çevreye bakış nasıl, bizim kültürümüzde nasıl, buna dair bir kaynaşma oldu.
Bu arada gezimiz Şubat'ta oldu. Ee, bunun öncesinde de iki tane İngilizce öğretmenimiz vardı. Birisi Mustafa Yörük, birisi Ayşenur Hoca. İkisinden üç ya da dört ay boyunca eğitim aldık. A iki sertifikasıydı yanlış hatırlamıyorsam. İlk başta bir sınav yaptılar. O sınavdan elenenler oldu. O sınavı geçenler üç dört ay boyunca eğitim aldılar A iki sertifikası için. A iki dediğime gözünüz aldanmasın. Çok farklı şeyler de öğrendik. Detay olsun, e, İngilizcenin biraz daha gramer kısmı ağırlıklı olmak üzere. Daha sonra tekrardan sınav oldu. Hocaların inisiyatifi, konuşma, speaking vesaire bu tarz kriterler ele alınarak gidilecek beş öğrenci diye hatırlıyorum. beş öğrenci seçildi.
Evet.
Şubat'ta dediğim gibi gittik. Devam edebiliriz.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Projemiz Milli Eğitim'le birlikte yürütüldüğü için halk eğitim zorunlu koşmuştu bu İngilizce şartını. Takdir ederseniz eğer İngilizceniz iyiyse ve dışarıdan sertifika aldıysanız da bunu göstererek devam edebiliyorsunuz. Projelere katılımınız sağlanabiliyor. Ee, Viyana'daki gittiğimiz okulumuz Friedlandgasse, on beşinci caddede bulunan Wundergymnasium isminde. Aslında bizim buradaki fen liselerinin mantığındadır Gymnasium. Metin Hoca sanırım dersinize girmiyor değil mi? Almanca görmüyorsunuz.
Evet.
Ee, derste işlemiş gittik. Gymnasium aslında bizim okulumuzdaki nitelikli liselerin Almanya'daki ve Avusturya'daki karşılığı. Bizim gittiğimiz okul da bu şekilde hani seçkin öğrencilerin geldiği aslen bir dil okuluydu. Ve dil okulu olmasından kaynaklı öğrencilerin ve öğretmenlerin hepsi akıcı derecede İngilizce ve ana dilleri olan Almanca'nın yanında farklı dillerde konuşabiliyorlardı, üçüncü dilleri. Ve biz okula derslere de girdik. Orada Fransızca ve Latince eğitim derslerinin olduğunu da gördük. <laughs>
Sınıf ortamları aynı bizim sınıflarımız gibi. Fakat benim gözlemlediğim kadarıyla derse girdiğimde bizim sınıflarımıza göre öğrenciler biraz daha rahat. Tabii ki öğretmen ve öğrenci arasındaki saygı korunuyor ama yani öğrenci derste konuşuyor, yemek yiyor. Öğretmenin pek umurunda değil. Öğretmen kazanmak isteyen kişiye kazandırıyor bazı şeyleri.
Ve müfredatları bize göre çok farklıydı aslında. Ee, ben onuncu sınıftım gittiğim zaman dokuzuncu sınıfların dersine girmiştik. Fakat e, <coughs> müfredatlarına baktığımızda bizim sekizinci, yedinci sınıfta gördüğümüz dersleri vesaire dokuzuncu sınıflar alıyordu. Ama bunun yanında matematik dersine ayrı bir önem veriliyordu. on birinci sınıf konularını dokuzuncu ve onuncu sınıflara veriliyordu. Yani müfredat aslında size daha çok günlük hayatınıza yarayacak şeyleri ve daha çok mühendis, doktor, o tarz sayısal mesleklere hazırlıyordu bizim gittiğimiz okulun müfredatı en azından. Ee, oradan mezun olduğunuz zaman da tıpkı meslek liselerindeki gibi bizim belli bir size sertifika veriliyor. Gymnasium'dan mezun olduğunuzda Dair ve bazı yerlerde meslek yeri yapabiliyorsunuz, çalışabiliyorsunuz. Ama tabii ki de öğrencilerin çok büyük bir çoğunluğu üniversite eğitimlerine devam ediyorlar.
Dediğim gibi Viyana'da sokaklarda da aynı şekilde bu çöp ayrıştırma konusunda gerçekten bir dikkat, bir özen var. Okullarda da aynı şekilde. Onun dışında temizliğini ne söyleyebilirim? Temizliğine dair. Sokaklarda yerde herhangi bir çöp göremezsiniz çünkü cezası var. Aynı şekilde tükürük izi vesaire. Herhangi, sokakları gayet temiz. İnsanlar buna dikkat ediyor ve bir bilinç oluşmuş. Benim en çok dikkatimi çeken sabah yedi, altı buçuk yedi sularında ben böyle erken kalktım, merak ettim. Hadi dedim bu kaldığımız otelin etrafını biraz gezeyim. Trafik ışığı yanıyor, caddede araba yok. Ama yaşlı bir kadın bekliyordu. O disiplin artık onların hayatlarına işlemiş. Bence bizim kazanmamız gereken şey de bu. Yani orada kalınan bir hafta boyunca ben de bu kurallara olabildiğince uymaya çalıştım. Ve Türkiye'ye gelince insan o bir hafta bile tamamen kurallara uydunuz bir haftadan sonra. Türkiye'de kurallara bu kadar uyulmaması etrafınızda ya da kendiniz uymamak zorunda kalmanız çok kötü bir şey ve bunu düzeltmek istiyorsunuz. Ben bunu düzeleceğine inanıyorum. Belki yirmi senede, belki elli senede ama kurallara uymaya olabildiğince riayet edin. Sadece trafikte değil. E, en basit örneği trafik. Eğer hayatınızda bazı kuralları uygularsanız, o disiplin üzerinde giderseniz başarılı olursunuz. Buradaki sokaklarda gördüğümüz şey de, düzen de başarının bir timsali bence.
Ve Viyana'da e, okula gitmediğimiz zamanlarda, boş vaktimizde, free time adlandırdığımız bölümlerde e, Viyana'daki gezilecek, görülecek tarihi eserleri, tarihi yerleri, binaları, sarayları gezdik. Ve Avrupa'da aslında sanatın merkezi diyebileceğimiz bir yer Viyana. Çok güzel, çok çeşitli eserleri gördük. Belki bili- biliyorsunuzdur. Kiss isimli tablonun da orijinali Viyana'da sergileniyor. Benim e, dikkatimi çeken şuydu, küçüklüğümden beri aslında dergilerde veya çakma tablolarını gördüğüm pek çok eserin, tablonun, heykelin orijinallerini orada yakın bir mesafeden görebilmek çok hoş bir duyguydu. Ee, burada görmüş olduğunuz birinci fotoğrafta Avusturya Parlamentosu. Şehrin merkezinde denebilecek bir yerde bulunuyor. Karşısında da hatta Viyana Teknik Üniversitesi bulunuyordu. Ee, Viyana'nın genelinde aslında Orta Çağ Avrupa'sının sanat izleri bulunsa da, mimarisi bulunsa da bu burada gördüğünüz, görüyor musunuz emin değilim fakat e, eski Yunan dönemlerinden, Latin dönemlerinden kalma heykeller ve mimari bulunuyor.
Genel olarak barok mimari var ama bu devlet binalarında biraz rokokoya kaçıyor mimari havası. Geçebiliriz.
Burası Belvedere. Problem değil. Belvedere'ydi. Burası Hofburg Sarayı'ydı sanırım. Burası da gördüğümüz parlamento.
Ee, bu şehrin ortasındaki Karlsplatz e, isimli katedral eski dönemlerde aslında e, çarşı olarak nitelendirebileceğimiz şehrin tam göbeğinde, merkezinde bulunan ve insanların önemli bir şey olduğunda kendi dini ibadetlerini gerçekleştirdiklerinde geldikleri yer burasıydı.
Karlsplatz, evet.
Şu anda da etrafı çok fazla turist çekiyor. Çok görkemli ve e, muhteşem bir yapı.
Şehrin merkezi denilebilecek bir yer. Orada da çağrılan ismi Ring. Ring'de çoğu saray, müze vesaire hepsi Ring'de bulunuyor. O yüzden de Viyana'nın merkezi denilebilecek bir yer Karlsplatz. Aşağıdaki yerde Hofburg Sarayı. Ee, Viyana İmparatorluğu'nun Hofburg'un kışlık, kışlık sarayıydı.
Yani
Belvedere yazdık diye hatırlıyorum. Burası kışlık saraydı. İçinde fotoğraf çekimi tamamen yasak. Herhangi bir kamera, telefon ya da herhangi bir şey açamıyorsunuz kesinlikle. Ben gezme fırsatı yakaladım. Diğer müzelere ve saraylara göre ücretli gezmesi. İçerideki tahta oymalardan tutun da altınla işlenmiş parşömenleri duva- duvara yedirmişler. İşte Mozart'ın ilk defa kemanını çaldığı oturağı görüyorsunuz. Ya da bir kralın artık imparatorluğu feshettiği, kağıdı imzaladığı masayı görüyorsunuz. Gerçekten Osmanlı kadar büyük bir imparatorluk olduğunu anladım ben. Bu Hofburg, Hofburg Sarayı'nı gezdiğimde Habsburg'da. Çok keyifli bir kültürleri var. Ve Osmanlı'yla da bence bağdaşan, benzeşen yerleri çok fazla.
Osmanlı ile savaş döneminde olsa da Avusturya Habsburg Hanedanlığı ben de çok fazla benzerliklerini gördüm. Birbirlerinden savaş esnasında dahi olsa pek çok kültürel şeyi almışlar.
Kruvasanı biliyorsunuzdur zaten. Yani öyle internette falan belki görmüşsünüzdür. İşte Türklerin geldiğini haber vermek için hilal şeklinde yapıldığını.
Evet.
Tat, tatlı kültürü de bu arada Viyana'nın çok gelişmiş. Tekrardan bölüyorum. Çok fazla pasta ya da hamur işi farklı tadabileceğiniz şey var. Ayrıca bir kafe kültürleri de var. Çoğu yerde böyle hadi bir kahve içelim değil, insanlar oturuyor.
Hatta bildiğime göre ilk kafe sanırım Viyana'da açılmış.
Evet.
Ee, ve ben hani bu kadarını beklemedim ama gittiğimizde gerçekten adım başı çok lezzetli tatlılar yiyebileceğiniz, çok lezzetli kahveler içeceğiniz kafeler gördüm. Elmalı turtaları çok meşhur. Ondan çok yedim ve hayatımda yediğim en lezzetli sufle ve kaymağı orada yedim. Ee, yukarıda gördüğünüzde Belvedere Sarayı'nın ön bahçesi.
Evet.
Yazlık Sarayı hanedanlığın. Ee, içeride de Habsburg, özür dilerim, Belvedere Sarayı'nın salon kısmı.
Belvedere'nin iç Evet. Şöyle mimari kısmının büyüleyiciliği zaten başlı başına, fakat bu, bu havuzun tam önünde durursanız simetrik şekilde hiç taşmadan ya da artı ya da eksi olmadan Belvedere Sarayı suyun üzerinde de gözüküyor.
İçerisinde de zaten Rokoko'nun izleri yine var. İçin çizimler, mimari vesaire.
Eski yapılarda gördüğünüz gibi aslında şu an günümüzde kurulan yapılarda da çok yüksek tavan tercih ediliyor. E, havalandırmadan kaynaklı sanırım bunu sağlayabilmek için ama bizim yani geldiğimizde bir alışamadık buradaki alçak tavanlara. Uzun boylular için çok rahat bir yer.
Napolyon'un da bir, Napolyon'un ya bir ya da iki eseri buradaydı. Ya Hofburg, Hofburg Sarayı'nda olacak.
Belki de.
Bir tanesi Belveder'deydi.
Diğeri de Münih.
Diğeri de Hofburg Sarayı'ndaydı sanki.
Bakayım böyle.
Aynen yukarıdaydı. Fransa'da yok diye biliyorum ben. Çünkü Napolyon'un buraya da farklı bir ilgisi varmış. Evet, bu kadardı herhalde.
Şimdi arkadaşımın hazırladığı minik bir video var aslında. Onu açabiliyor musun? Sesi çıkmıyor sanırım. Kapatmış herhalde. Sesi yok.
Sıkıntı değil, anlatırız.
Aç istersen devam edelim.
Ya da soruları da alabiliriz, hiç fark etmez.
Ses olmadığı için.
Sınıfları bizden daha ferah, özellik, özellikle dil sınıfları, çünkü dersleri seçiyorlar. Mesela Fransızca dersinde üç ya da dört kişi vardı ben girdiğimde. Burası sınıflar. Dediğim gibi Karlsplatz ve Belvedere. Parlamento, Hofburg Sarayı. Burası da veba heykeli. Vebadan çok fazla insan öldüğü için buna dair bir anıt yapmak istemişler. Burası da en ünlü kafelerinden bir tanesi Viyana'nın. Aşağısı da o, o sarayı hatırlamıyorum açıkçası.
Aşağıda Bratislava yazdı.
Bratislava mı? Tamam.
Evet, Slovakia'dan.
Burası Karlsplatz'ın içi. Burası Viyana Üniversitesi'nin kütüphanesi, bizi gezdirirken göstermişlerdi. Burası da Ring, dediğim gibi her şeyin merkezinde olan kısım.
Ben Ee, o demin yolda gördüğünüz kişilerin üzerlerinde fark ettiyseniz balo kıyafetleri vardı. Orada çok gelişmiş bir balo kültürü ve kostüm kültürü var aslında. Bizim gittiğimiz haftada şansımıza okullarında kostümlü balo haftasıydı ve herkes farklı çeşitlerde giyinip geliyorlardı. Astronot şeklinde giyinenden tutun tavşan şeklinde giyinene kadar çok çeşitli kostümler gördük. Orası Ortaokul artı lise karışık olduğu için bu bu şekildeydi. Ve o gördüğünüz insanlar da aslında e, hangi tarafı? Bilmiyorum ama sanırım Belvedere'nin üst tarafında e, bir baloya katılacaklardı. Daha çok üst kesimin katıldığı bir baloydu. E, ama çok eğlenmişler. Bizim oradaki arkadaşlarımız da gitmiş, gitmişlerdi. Fotoğraflarına şahit olduk. Hani bin sekiz yüzleri yansıtıyorlar gerçekten.
Evet arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi sizin sorularınızı alalım. İlla kafanıza bir şeyler takılmıştır. Buyurun.
Bir senede e, böyle bir etkinlik olacak mı?
Akreditasyon bizim ya heh, o farkı da anlatayım. Bizim yaptığımız bu etkinlik akreditasyondu. Yani eTwinning'den böyle bir projeye döndü. Fakat Erasmus projelerinin belli başlı amaçları oluyor. Yani gidiyorsunuz, bir etkinlik yapıyorsunuz, dönüyorsunuz. Bizde dediğim gibi tam bir etkinlik yoktu. Daha çok sohbet havasında ve fikir alışverişi çapında gerçekleşen bir şeydi. Bizimkisi biraz geziydi yani.
Bu da Milli Eğitim'in düzenlediği ve Manisa'da aslında e, her okulun gidilmesini istendiği bir proje. Sanırım Ayşen Hoca'nın dediğine göre iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılında tekrar okulumuzda böyle bir akreditasyon şansı yakalanacakmış. Siz o zaman burada olur musunuz bilmiyorum.
Oluyorlar galiba. Tam son seneler oluyor ama dediğim gibi akreditasyon öyle ama siz kendiniz bir Erasmus projesi tasarlarsanız ve bunu iletirseniz, ki İngilizce hocalarınız muhtemelen yardımcı olur size, o zaman bu proje imkanı niye doğmasın?
Evet, tamam. Hı hı.
Başka soru?
Buyur.
Viyana'ya gitmek için herhangi bir ücret ödenir mi?
Ee, bizim tüm yol, e, yiyecek, içecek ve otel masraflarımızı Milli Eğitim'in bütçesinden karşılandı. Ama fakat onun dışında hani kafelerde yediğimiz, içtiğimiz ya da müzelerin çoğu on sekiz yaş altına ücretsiz oluyor ama bazı Hofburg gibi ücretli müzeler için gittiğimiz şeyleri kendimiz ödedik ve tabii, e, orada aldığımız hediyelikleri de.
Bir arkadaşımızın daha sorusu vardı. Buyur dostum.
Şimdi eTwinning ile Erasmus'un arasında gezme farkı mı var?
Gibi.
Yani e, kısmen
Ben eTwinning yaptım da bizi hiçbir yere götürmediler. Öyle bir şey olmadı.
eTwinning'i ben de hem ortaokulda hem lisede yaptım. Fakat benim de başıma ilk defa geldi eTwinning'den Erasmus'a bu şekilde çevrilmesi.
Ben belgeyi aldım hocam. Yani.
eTwinning'de genel amaç aslında, e, bulunduğumuz yerden bir şeyler katılmak, yeni bilince sahip olmak. Mesela atık konuşmak gibi bizim yaptığımız gibi.
Hı hı.
Fakat Erasmus projeleri ortaklarla ortak şekilde ilerletildiği için birbirinin okuluna gidip gelme olayları daha fazla oluyor.
Hı hı.
Başka sorunuz var mı? Çekinmeyin lütfen.
sizin bir sorunuz var mı hocam? Peki.
O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel.
Biz teşekkür ederiz.